Kıymetli seyirciler, bugün de sizlere Orhan Gazi devri Osmanlı evliyasından Azerbaycan'ın Hoy şehrinde doğan ve 1275 ila 1350 yılları arasında yaşadığı tahmin edilen Geyikli Baba'yı takdim etmek istiyoruz. Geyikli Baba, Bağdatlı Şeyh Ebu'l Vefa Hazretlerinin yolundan feyz aldı. Aynı yoldaki Baba İlyas Horasani'den ilim öğrendi. Zahiri, batıni ilimlerde ve tasavvuf yolunda kemal derecesine ulaştıktan sonra Rum ülkesine geldi. Derhal Anadolu'nun en uç bölgesinde İslamiyet'i yaymak için çarpışan ve gayret eden Osmanlı mücahit gazileri arasına katıldı. Bursa'nın fethi sırasında bir geyiğe binmiş ve elinde 60 okkalık bir kılıç olduğu halde en ön saflarda çarpıştı. Kalenin fethinde pek çok kerametleri görüldü. Bu sebepten kendisine Geyikli Baba denildi. Fetihten sonra Keşiş Dağı'na, Uludağ'a yerleşti. Buradaki dergahında kendi halinde yaşar, gelenlere İslamiyet'i öğretir, şehre inmezdi. Diğer taraftan Orhan Gazi ise Bursa'nın fethinde yardıma gelen evliyanın gönlünü almak, onların bereketli dualarına kavuşmak için bir imaret yaptırdı. Onları Bursa'ya davet etti. Bu arada Bursa'nın fethinden sonra bir daha görmediği Geyikli Baba'nın da gelmesini istedi. Ve eğer gelmezse ben varıp elini öpeyim dedi. Geyikli Baba'yı arayıp buldular. Sultanın sözünü arz ettiler ve Bursa'ya davet ettiler. Geyikli Baba bu davete rıza göstermedi. Sakın Orhan'da gelmesin. Dervişler gönül ehli olurlar. Gözetirler, öyle bir vakitte varırlar ki vardıkları zamanda ettikleri duanın kabul olmasını arzu ederler buyurdu. Bari Orhan Gazi'ye dua et dediklerinde biz onu hatırımızdan çıkarmıyoruz. Her zaman devletine dua ile meşgulüz. Onun İslamiyet'e hizmeti sebebiyle sevgi ve muhabbeti kalbimizde taht kurmuştur diye haber gönderdi. Aradan zaman geçti. Geyikli Baba dergahının yanından bir ağaç dalı keserek omuzuna alıp yola revan oldu. Doğru Bursa Hisarı'na vardı. Padişah sarayına girip avlu kapısının iç tarafına getirdiği dalı dikmeye başladı. Sultan Orhan Gazi'ye haber verdiler. Bir derviş gelmiş, saray avlusuna ağaç diker dediler. Sultan çıkıp bu hali gördü. Bu dervişin Geyikli Baba olduğunu bildi. Geyikli Baba ağacı dikince doğruldu ve Orhan Gazi'ye Bu hatıramız burada kaldığı müddetçe dervişlerin duası senin ve neslinin üzerindedir. Senin neslin ve devletin bu ağaç gibi kök salacak, dalları çok uzaklara ulaşacak, evlatların dini İslam'a çok hizmet edecekler deyip, kökü sabit, dalları ise göktedir mealindeki İbrahim suresinin 24. ayet-i kerimesini okudu. Az sonra da geldiği gibi gitti. Diktiği ağaç ulu bir çınar oldu. O ağacın bugün Bursa'da Hazreti Muhammed Üftadi'ye giden Kavaklı Cadde'deki çınar ağacı olduğu söylenmektedir. Bir zaman sonra Orhan Gazi Geyikli Baba'ya iadeyi ziyarette bulundu. Ona İnegöl ve çevresi senin tasarrufunda olsun dedi. O mal ve mülk Cenab-ı Hakk'ındır. Ehline verir. Biz onun ehli değiliz. Mal, mülk ve sebeplere meyletmek emir ve sultanlara gerektir. Bizim gibi fukara kısmına, Allah adamlarına yakışmaz diye cevap verdi. Padişah ısrar edince kendisine hibe edilen yerlere bedel olarak dergahın çevresinden az bir miktarını dervişlere odunluk kabul edip sultanın gönlünü aldı. Orhan Gazi memnun ve razı olup pek çok dua aldı. Geyikli Baba bundan sonra yine Keşiş Dağı'ndaki dergahında ibadet ve zikirle meşgul oldu. Sayısız talebe yetiştirdi. Kendisinden nasihat almak ve duasına mazhar olmak isteyen pek çok kişi dergahına gelirdi. Uludağ'ın doğu eteklerinde İnegöl yakınlarında vefat edip oraya defnedildi. Orhan Gazi tarafından kabri üzerine türbe yaptırıldı. Sonradan yine Orhan Gazi tarafından türbe yanına bir cami ve dergah ilave edildi. Sevenleri çevresinde bir köy meydana getirdiler. Kurdukları bu köye Baba Sultan adını verdiler. Geyikli Baba Külliyesi 1950'den sonra yeniden restore edilip onarıldı. Her sene yazın burada, yani Baba Sultan'da Geyikli Baba Hazretlerini anmak için toplantılar yapılır ve sevenleri her taraftan buraya kabri şerifini ziyarete gelirler. Merhum Taşköprüzade Şakaik-ı Numaniyesinde Osmanlı'nın gül bahçesinde yetişen Numan'ın, yani İmam-ı Azam'ın bülbüllerini anlatırken Geyikli Baba'dan da söz eder ve kabrini ziyaretle şereflendiğini söyler.
Kabrini ziyaret ettim. Kabrin yakınında bir mezar daha gördüm. Türbedardan bu mezarın kime ait olduğunu sordum. Germiyan oğullarından saltanat sahibi bir kimseyken saltanatı terk edip Geyikli Baba'nın hizmetine giren bir büyüğün mezarı olduğunu söyledi demekte ve zamanında Geyikli Baba'ya gösterilen itibarı ifade etmektedir. Kendileri hayatta iken, devirlerinde yaşayan sultanların bile itibar gösterdikleri bu büyükleri, bizlerin de layıkı veçile sevmesini ve saymasını Allahu Teala nasip buyursun. Hoşça kalınız efendim.